Bu dersimizde daha önceden kurduğumuz araçların testini yapabilmek için kullandığımız bu e, Scala Hello World kod, kod parçasını inceleyeceğiz. Aslında bu kod parçasını e, kaç satırlık? dört beş satırlık kod parçasını inceleyerek Scala hakkında birçok konuda fikir sahibi olabileceğiz. Şimdi öncelikle direkt incelemeye geçmeden önce ben şuraya hemen Java'nı Java içinde bir Hello World yazayım. Gördüğümüz e, kod parçası da Java için kullanabileceğimiz bir Hello World e, kod parçası. Hani Java ile ilgili bir bilginiz yoksa sıkıntı değil. E, bilmek zorunda değilsiniz e, Scala öğrenmek için. Ancak Java'yı biliyorsanız Scala'yı öğrenmeniz tabii biraz daha kolay olabilir. Burada e, Scala kod parçasını incelerken Java ile olan farklılığı üzerinden gideceğiz. Şimdi şöyle başlayalım. İlk satırdan başlayalım. Burada şöyle bir farklılık görebiliyoruz. Mesela Scala e, kod, Scala'daki kod parçası mesela object olarak başlamış. Bu Java'da ise class olarak başlamış. Peki bu ikisi arasındaki farklılık ne? Bu ikisi arasındaki farklılık şu. Aslında e, nesne yönelik programlama dillerinde şöyle bir durum var. Eğer e, Java'nın mesela böyle bir sıkıntısı var. Siz aslında objeye ait olmayan e, şeyleri bile, metotları bile veya e, alanları bile mesela ne yapıyoruz? Static keyword ile o sınıfın içerisine ekliyoruz. Onlar ne oluyor? Bu sefer sınıfa ait. Biz onları ne yapıyoruz? E, sınıfın içerisine ekliyoruz. Aslında onlar ne oluyor? Objeye ait olmuyor. Sınıfa ait oluyorlar. Hani siz onları herhangi bir nesne oluşturmadan da kullanabiliyorsunuz. Bu aslında pure object e, oriented olmuyor. Bu yüzden Scala'da bu sorun çözülmüş gibi görünüyor. Hani o sınıfa ait olan şeyler, o metotlar ve alanlar, bir de sadece nesneye ait olan şeyler birbirinden tamamen ayrılmış durumda. Peki biz şimdi bu Hello World örneğini yaptığımız zaman bize herhangi bir nesne gerekmiyor. Ben bunu özellikle mesela e, statik olarak yapıyoruz ki hani her, J V M herhangi bir nesne oluşturmadan direkt bu main metodu çağırıp e, bu, bu metodu çalıştırabilsin. Ancak e, Scala kısmına geldiğimiz zaman e, biz zaten bir sınıfa ihtiyacımız yok. Ben sadece Hello World yazdırmak istiyorum. E, bu bir statik bir şey olacak. O zaman ben bunu object e, denilen bir kod bloğunun içerisine yazıyorum. Buradaki farklılık o. Şimdi bu ne demek oluyor? Eğer ben e, statik metotlardan oluşan bir şey e, tanımlıyorsam mesela ne olabilir? Utility class'lar var. Mesela ne oluyor? Siz o, o class'tan bir nesne oluşturmak istemiyorsunuz. O zaman ne oluyor? Bir tane object oluşturacaksınız. Hani bunu çok daha detaylı işleyeceğiz. Burada olay, eğer statik bir metodunuz varsa bu object e, kod bloğunun içerisinde olmalı. O yüzden e, ne diyebileceğiz? Scala'da static keyword'ü yok. Scala'da öyle bir e, kelime yok.
Bu birinci farklılığımız. Daha sonra zaten burada ne var? Bir e, tanımlayıcı var. Identifier. İşte hello world, hello world aynı. İşte kod bloklarımızı tanımlamak için yine süslü parantez kullanıyoruz. Bu e, C tabanlı e, programlama dillerinde olduğu gibi Scala'da da benzer. Ondan sonra şöyle bir şey, bir farklılığa denk geliyoruz. Burada e, def'e geçmeden önce Java'da public e, erişim e, tanımlayıcısı var. Mesela aşağıda. Ne oluyor? Bu public ne demek? İşte herkesin erişimine açık. Ancak Scala'da öyle bir şeyin olmadığını görüyoruz. Peki bu ne demek oluyor? Aslında Scala bunu default olarak yapıyor. Çünkü biz e, insanlar şunu gözlemlemiş. Biz zaten Java'da kullandığımız çoğu şeyi public olarak tanımlayabiliyoruz. O yüzden Scala'da e, default olan public. Yani public diye bir keyword yok zaten. Static de yok. Public diye bir keyword de yok. Default olan e, public. Ama Java'da ne vardı? Default olan aslında default'tu. Yani biz bir şeyi public yapmak istiyorsak public keyword'ünü eklememiz gerekiyordu. Bir diğer e, farklılık bu. Ondan sonra e, peki yine birinci kelimeden def'ten devam edelim. Scala'da metotlar def anahtar kelimesiyle başlayarak tanımlanıyor. Bunu yine ileriki derslerde daha detaylı göreceğiz. E, tekrar aşağıya dokuzuncu satırda Java koduna dönelim. Burada public'in olmayacağını Scala kodunda, static'in de neden olmayacağını açıkladık. Peki void'e gelelim. Şimdi burada yine biz herhangi bir şey göremiyoruz E, bu def'le main arasında. Burada da şöyle bir farklılık var. Biz bir metodun biz bir metodun dönüş tipini e, metodun tanımlamasının hemen ardından, yani en sonuna yapıyoruz. Burada ne olmuş? İki nokta üst üste ben unit tipinde bir şey döndüreceğini burada söylüyorum. Bunları ileride dediğim gibi daha detaylı işleyeceğiz. Burada unit'i şöyle düşünebilirsiniz. Java'daki void kelimesinin karşılığını. Tam birebir karşılığı değil ama o şekilde e, düşünmeniz anlamanızı kolaylaştıracaktır. Detayını ileride öğreneceğiz. Burada onu tanımlamışız. Tamam. Daha sonra main'e gelelim. Main zaten aynı. Çünkü bu J V M tarafından çağrılacak metodumuz. Peki şu e, parametrelere gelelim. Parametrede ne var? Burada args var. Aşağıda da args var. Hani bu bizim verebileceğimiz bir isim ama e, benzer yaptık. Peki buradaki farklılık ne? Yine az önceki o metot e, tipindeki farklılık. Mesela biz ne yaptık? Aşağıda Java'da void mesela e, metot isminden önce geliyordu. Bunu göreceğiz. Değişkenler e, Scala'da önce değişken isimleri, yani identifier'lar, ondan sonra iki nokta üst üste ve hangi tipte olduğu. Mesela e, şöyle bir şey tanımlayacağız ileride. Mesela A diye bir şey var. Bu integer tipinde. Ama mesela biz Java'da nasıl yapıyorduk? İşte Java integer A diyorduk. E, böyle bir farklılık var. Bu farklılığın e, sebebini e, ilerleyen derslerimizde yine göreceğiz.
Bu bir diğer farklılıktı. Peki burada e, bir sonraki farklılığımız şu. Array string denilmiş. Ama aşağıda string ve köşeli parantezler var. Hani Java'da array'ler bu şekilde string parantez, int parantez şeklinde parantezlerle ifade ediliyordu. Ama Scala'da bunu biraz daha e, uniform hale getirmişler. Nasıl uniform hale getirmişler? Şöyle mesela siz eğer Java'da generic'leri biliyor iseniz ne yapıyorduk? İşte array list mesela şöyle ben stringlerden oluşmasını isteyebilirim. Elemanlarının string olmasını istiyorum. Ne oluyor mesela bu e, generic e, tipli bir array list olmuş oluyor. Aynı şekilde ne yapılmış Scala'da? Scala'da array'ler de yani dizilerde bu şekilde parametreli hale getirilmiş. Burada gördüğümüz şu köşeli parantezler e, göreceğiz ki bu aslında aşağıda şu kullandığımız diamond işaretleri. Şunlar mesela açma kapama. String'in sağında ve solunda olan şeylerin e, Scala'daki karşılığı gibi düşünebiliriz. Onun dışında string zaten e, göreceğiz. Bu Java'daki string'in aynısı. Peki başka ne farklılık görebiliyoruz? Bir diğer farklılığımız da şu. E, Java'da şu uzun uzun yazdığımız system out nokta println artık Scala'da e, yok. Onu bir anlamda kısaltmışlar diye düşünebiliriz. Aslında bu println aynı şey e, ve system out üzerinde çağırabileceğimiz diğer metotların hepsini burada bu şekilde çağırabiliriz. Bunu e, statik bir şekilde import edilmiş e, olarak düşünebilirsiniz. Bunun nasıl yapıldığını ve nerede yapıldığını ilerleyen derslerimizde göreceğiz. E, bence şu anda e, bu Scala e, Hello World yani en basit kod parçasını e, görebildiğimiz zaman herhangi bir sıkıntının olmaması gerekiyor. Bunları en basit anlamda e, yorumlayabiliriz artık. İlerleyen derslerimizde buradaki ufak ufak bahsettiğimiz bütün parçaları daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İlerleyen derslerde görüşmek üzere.